Günlük hesap işlerimizi yapıyorduk. Ee, bir anda bebeğin annesinin çığlık sesini duydum. Ee, ani müdahalede bulunduk. Ee, kendi çocuğumuzdan da tecrübemiz vardı bu konuda. Bir de aldığımız ilk yardım eğitimleri sayesinde. Kısa sürede zaten e, sıkıntıyı giderdik. Ee, annesi sanırım ekmek vermiş yemesi için. Ee, o da bir anlık küçük çocuklarda geneldir. Boğazına durmuş. Ee, biz de tabii sonradan videodan izledik neler olduğunu. Ani bir müdahalede bulunduk. Ee, şükür çocuğumuz da sağlığına kavuştu inşallah.
Ben vatandaşımızı o açıdan da tebrik etmek istiyorum. Gerçekten e, aldığı tıp eğitiminin de sayesinde bir hayatı kurtarmış oldu. Gerçekten de özverili davranmış. E, o yüzden de kendisini çok tebrik ediyorum. Şimdi Heimlich manevrası bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, Henry Heimlich tarafından bulunmuş bir manevra. Adını da kendisi e, koymuş zaten bu manevranın. Özellikle e, boğaza yabancı cisim e, ve soluk borusuna yabancı cisim kaçma durumlarında uygulanan bir manevradır.
E, yapılan şey tabii çocuk grupta ve erişkin grupta farklı olabilir. Ee, burada yapılan manevra çocuk grupta yapılmış bir manevra. Çocuklarda biraz daha hafif oldukları için ters çevirip yapabiliyorsunuz. Biraz daha ayaklardan kaldırıp yapabiliyorsunuz manevrayı. Ama erişkin bir hastada yapılacak manevra işte karın boşluğu ile göğüs kafesi boşluğu arasına elinizi yumruk yapıp şu şekilde üzerine yukarı doğru bastıracak şekilde, göğüs kafesine bastıracak şekilde beş kez manevra yapmak şeklindedir. Arkadan hastanın arkasına geçirerek yapılır bu manevra. Bu şekilde uygulanan basınç sayesinde soluk borusuna kaçan yabancı cismin dışarı doğru atılması planlanır bu manevrayla. beş kez yaptıktan sonra hastanın sırtına iki kürek kemiği arasına yine beş kez sıkı bir şekilde vurulur. Eğer hasta nefes almaya başladıysa bu manevra bırakılır. Ama hasta hala nefes almıyorsa ve tıkalıysa, morarmaya başladıysa bu manevra beş yedi kez daha tekrarlanabilir. Ama hala nefes almıyorsa bir şekilde hastayı yere uzatıp yüz on ikiyi aramanız gerekiyor. Çocuklarda bunu hafif oldukları için bir beş yaş diliminde özellikle biraz daha ters çevirip aynı manevrayı bu şekilde yere yüzü yap- bakacak şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, hayat kurtarıcı bir şey, özellikle yabancı cisim kaçtığında, çünkü e, ne, yani soluk borusu tıkandığında ortalama üç dört dakika arasında bir nefes alış süresi var. üç dört dakikadan sonra gerçekten hastanın e, hayatını kaybetmesi söz konusu. Eğer bu süre içerisinde bu manevrayı yapabilirseniz hastanın gerçekten hayatını kurtarabiliyorsunuz.
Benim istedim sana.